Nasıl ya? Pasta yemedin ya o gün. O yüzden söylüyorum. A- Adem de
Sanayide çalışıyorum, arabam var. Ya oto şey <laughs> öyle diyelim bence.
bir
Bence ben.
E, bence de Fidan yani Fidan olarak ben diye. Sen ne yaptın ki?
Kendi yemeğimi yapıyorum şeyde.
Ben her gün kek yapıp getiriyorum sana. Ne kadar zor bir şey o bisküvi pasta.
Merhabalar, ben Adem.
Merhaba, ben de Fidan. Aynı anda yapmamız gerekmiyor.
<laughs> Aynı anda mı yapacağız?
<laughs>
Tamam. Bence ben.
E, bence de Fidan yani Fidan olarak ben diye düşündüm.
Doğru Fidan olarak.
Ama sen de öylesin.
O.
E,
Ee, abi bu ben.
<chuckles> İnsan bir ben der burada niye ben demiyorsun?
Yok.
Adem'in daha romantik olması gerekiyor.
Sen.
Evet, aynen.
Adem biraz düz. Evet.
Romantik. Ee,
Ee,
evet.
değil mi? Çocuklarla sürekli. Bence.
Yani ikimiz de çok şanssız bir noktada olduğumuz için şu anda evet.
Aslında iki ayrı çok şanssız noktadayız aslında ama şöyle falan yapmamız lazım dik.
Herkes birbirine attı.
Değil mi?
<chuckles> Aynen böyle bir yer.
Dik geldi. <laughs> Öyle diyelim bence.
Ee,
Ee, bizim dönemde sosyal medya yoktu.
evet.
doksanlar.
<chuckles> Aynen. Olsaydı bence Fidan kullanırdı daha çok.
Hmm. Bence de net.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs>
Nasıl ya?
Bence sen.
Pasta yemedin ya o gün. O yüzden söylüyorum.
Adem mi yemedi?
E, Yani neyse tamam. Ama titiz Adem de
Sanayide çalışıyorum, arabam var. Ya oto şeydeyim sürekli sanayi.
senle birleştirdim onu.
Evet.
Tamam. Ee,
Ha. Yani sen evet, o doğru bir şey.
evet. Hmm.
Arada indir onu, hep sen oluyor.
Evet, öyle bir şey oldu.
<laughs>
Evet. <chuckles> Ee,
Ha.
<chuckles> Herkes attı.
Bence bence öyle.
Ben de diyorum.
Yo öyle bir şey ben de <laughs> bu sesle gelmez benden.
Şey, <laughs> herkes birbirine atmış zaten. Başta hangimiz sevmedik diye söylüyordun az önce değil mi?
Evet. <laughs>
Bana attı. Ee,
Ee, bence ben.
ikimiz de takıntılı karakterleriz sanırım.
Hı. Evet, ikimiz öyleyiz. E, tabii canım.
Evet. <chuckles> Yani.
Nasıl o ya? Ben bir sözü mü gördün sen?
Yani ay ben çok süslü değilim. Bu arada yanlış yaptım ama yine de ben <laughs> çok süslü değilim diyecektim yine de onu düşünüyordum.
<laughs> Tamam.
Evet. Motor da aynı şekilde.
Motorda evet.
Hı.
Bence ben. Kendi yemeğimi yapıyorum şeyde.
Sen ne yaptın ki? Ben her gün kek yapıp getiriyorum sana.
Doğru. Ama o kek yemek değil ki.
Bir sürü şey. Onu yapan onu da yapar.
<laughs> Onu da yapar.
<chuckles> Onu da yapar. Ne kadar zor bir şey o bisküvi pasta.
<laughs>
Aha.
Aa. Bence ben hiç değilim.
Kıyamam. Ee,
Bende yok ya bir pratiklik.
vardır diye düşündüm. Ben, ben, bende de pratik.
Düşündün sadece. Görmedin ama değil mi? Bugüne, <laughs> bugüne kadar görmedin ama.
<laughs> Ama sen bende gördün pratik.
Evet, sen ne diyorsun?
İşte biz... Hmm.
Ha. Bence.
Hmm.
Bence sen.
Yani evet. A, evet aslında olabilir.
Evet.
Doğru.
Aa. Bence ben.
Evet.
Evet.
Doğru cevap.
Evet.
<laughs>
Ha. Bu benim.
Evet. <laughs>
Bence ben.
Yani evet aslında ben bende de şey var ama senin agresifliğini görmedim ben hani Fidan olarak şu an.
Evet. Agresifim.
Ama genel olarak öyle olabilir.
Görmedik diyelim belki. Sen görmeden ben biraz sana çektim.
Ha, evet tamam aynen.
<laughs>
Ben de o zaman. <laughs>
Aa,
Fidan. Ay ben bunu yine elimde tutuyorum böyle.
evet. <laughs>
<laughs> Klasik.
Sen.
Ha?
Tabii.
<laughs> Sen...
Sürekli pastele giriyorsun falan.
Ha, evet ama senin hani böyle kötü sürprizler de olabilir gibi düşündüm.
Niye olumsuz düşündün?
E çünkü ne bileyim hani beklemediğim bir şey oluyor falan ya. <laughs> Kötü bir sürpriz gibi.
Kötü bir sürpriz. Aa.
Ha. Bunu nasıl?
Yok, bunu söyleyemeyiz ya.
<laughs> Şöyle yuvarlaya.
Bu çok fena bir şey. Bence ikisi de ben şöyle bir şey yapabilirim.
<laughs> Aynen şöyle yarım yine.
Aynen. Karşılıklı şöyle.
<laughs>
Bu. Bu hikayeyi kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olun.